Efendim selamlar. Maçları seyredemeyenleriniz için ya da Fenerbahçe'nin dışındaki maçlarla ilgilenmiyorum ama birisi anlatsa dinlerim ne yapıyor diğerleri diye merak edenleriniz için. Ya da Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon taraftarı olup da Fenerbahçeli Barış'ın gözünden nedir, biz nasıl gözüküyoruz acaba diye merak eden deliler varsa onlar için böyle haftada birçok kısa kısa hap kıvamında rakipler ne yapıyor, Beşiktaş, Galatasaray, Trabzon neler yapıyor, ne yaptı bu hafta son diye videolar çekmeye karar verdim. Başkalarının anlatmadığı şeyleri, dikkatimi çeken şeylerden bahsetmek istiyorum. Şimdi Trabzon'la başlayalım. Trabzon'la alakalı en dikkatimi çeken şey, evet, iki tane çok zayıf rakiple oynadı Trabzon. Yani Fenerbahçe'nin 6 attığı Kasımpaşa, Trabzon'da oynadığı Hatay'dan da İstanbulspor'dan da, özellikle İstanbulspor'dan daha güçlü bir takım, daha organize bir takım bence. Bu ayrı konu. Ama Trabzon'la alakalı şöyle dikkati çeken, inkar edemeyeceğimiz, etmemiz gereken bir durum var. Acayip bir disiplinle oynuyorlar. Bu Beşiktaş'ta ve Trabzon'da olmayan bir disiplin. Abdullah Avcı farkı var orada. Bakın 11 kişi birden topun arkasında sürekli Trabzon'da. Bu insanın dikkatini çekiyor. Trabzon topla oynamıyor. Yani maçlarda dönem dönem bir 15 dakikalık falan işte gol atmayla sonuçlanan böyle kısa dönemleri var. %60'lara falan çıktığı topla oynamasında ama genel olarak maç ortalamasında Trabzonspor rakibinden daha az topla oynuyor. İki lig maçında da aynı şey oldu. Topu rakibe bırakıyorlar. Al kardeşim top, istiyorsan gel bakalım şut çekebiliyor musun diyorlar. Bak gol atabiliyor musun demiyorum. Şut çekebiliyor musun? Çünkü rakibine şut çekme şansı vermedi Trabzon. Yani rakiplerinin zayıflığı bir kenara. Onun dışında Trabzon'un alan paylaşımı ve savunma, takım savunmasıyla alakalı bir durum var ortada. Takım savunmasıyla alakalı da geçen haftaki maçtan sonra şunu anlatmıştım size Trabzon'la alakalı olarak. Orta sahayı, hani Fenerbahçe Ümraniye maçında düştüğü hatayı, yaptığı hataya düşmüyorlar. Orta sahayı asla tek kişiye bırakmıyorlar. Yani işte Siopis 6 numara oynuyor ama Siopis'in yanına sürekli beklerden biri içeriye kayıyor. O beklerden birinin içeriye kayması, işte stoperleri üçlemesi veya Siopis'i ikilemesi Trabzon'un orta sahasını, göbeğini sağlam tutmasına yarıyor. Bunun dışında bu maçta dikkatimi çekti. Bakasetas mesela, hani Fenerbahçe'de bu durum çok fazla yok. Fenerbahçe hücum presi yapıyor hücumcu oyuncularıyla ama hücumcu oyuncuların defansta Bakasetas gibi görev aldığını görmüyoruz. Neden bahsediyorum? Bak çok hoşuma gitti. Futbol sever gözüyle bakınca ya Bakasetas birebir markaj yaptı maçta. Ya bunun tesadüf olduğunu zannetmiyorum. 9-10 defa gördüm. Bakasetas rakibin pas yapabilen, top yapabilen tek oyuncusu Ribeiro Hatay'da. Yani Ribeiro ile halı sahada oynuyor olsam, takım arkadaşım olsa kavga ederim büyük ihtimalle. Yani öyle bir laubalilikle oynuyor. Öyle top eziyor. Topla yani abuk subuk halleri var maç içerisinde ama adamın pas atma yeteneği, oyun kurma yeteneği, yaratma yeteneği hücumda tartışılmaz. Özellikle uzun pas. Hani istatistiğine bakmadım ama ligin en iyi uzun pas atan 2-3 oyuncusundan bir tanesi muhtemelen Hataylı Ribeiro. Ve İşte Ribeiro'nun paslarından tehlike gelebileceğini gördüler maçın başında veya maçtan önce bilmiyorum. Bakasetas, yani maçın tahmin ediyorum 15. 20. dakikasından sonra Bakasetas baya baya Ribeiro ile birebir oynadı. Sanki bir defansif oyuncuymuş gibi. Bakasetas'tan bahsediyoruz. 10 numara bir oyuncudan bahsediyoruz. Şimdi bu bir disiplin. Yani orta sahayı asla tek kişiye bırakmamaları, sürekli topun arkasına geçmeleri 11 kişi, rakibe boş alan bırakmamaları, şut şansı vermemeleri, Bakasetas gibi bir oyuncunun bile birebir de markaja gelmesi, defansına yardımcı olması falan. O bir taktik, disiplin. Abdullah Avcı böyle bir yani istediğini alıyor oyunculardan. Ve işte golünü atıyor Trabzonspor bir şekilde istediğini alıyor, galip geliyor. Ama iki maçta zayıf rakiplerde oynadılar ve Trabzon hakkında sıkıntı. Yani şimdi seyrederken sürekli olarak Fenerbahçe ne yapar bu takım karşısında diye düşünüyorsun. Beklerin içeriye girmesi hani bütün takımlar için bekin arkasına atılan top, bekle stoperin arasına atılan top, iyi toplar tehlike yaratır ama Trabzon'da bu daha büyük tehlike yaratır gibi gözüküyor. Şimdi yeni transfer Bartra ile biraz daha toparlayacaklar mı bilmiyorum defansı ama stoper ve bek arasında atılan top veya beklerin arkasına atılan top, bekler de sürekli içeriye deplase olduğu için özellikle hani top sol kanatta ise sağ bek içeriye doğru giriyor. Sağ kanatta ve ileride ise sol bek içeriye doğru giriyor. Yani bu şu demek: rakibin stoperlerinden ve beklerinden o alanlardan uzun çapraza hızlı toplarda çıkan bir rakibe karşı sıkıntı yaşayabilirler demek bu. Şimdi Fenerbahçe açısından bakıyorum olaya. Fenerbahçe'nin en iyi yaptığı şey, en ısrarla yaptığı şey, Fenerbahçe'nin en organize hücum ataklarından, hücum planlarından bir tanesini sağ veya sol stoperiyle veya onların arasına giren Arao ile, İsmail ile veya hatta kalecisi Altay ile çapraza uzun toplar atmak. Şimdi Hatay'la oynuyorken Ribeiro'nun başına Bakasetas'ı veya başkasını dikersin ve işte pas yollarını, ataklarını başlamadan kitlemenin yolunu bulabilirsin. Ama Fenerbahçe'yle oynarken ne yapacaksın yani? Defanstaki 3 oyuncunun da başına adam mı dikeceksin? Altay'ın da başına adam dikeceksin ki hani bunlar rahat pas kullanamasın diye. Hani yaparlar inşallah. İlerideki 7 tane oyuncumuz daha da serbest kalır. O yüzden hani Fenerbahçe-Trabzon maçı kafamda oynayınca böyle Mustafa Denizli misali maçı kafamda oynadım. Fenerbahçe'nin bu beklerin arkasında uzun çapraz toplarda hani bugünün kadrosunda işte Valencia'sını, Rossi'sini, Emre Mor'unu falan böyle çok rahatlıkla kaçırabileceğini, işte Joshua King'in neyse çok rahatlıkla kaçırabileceğini kurdum kafamda iyi niyetli bir şekilde. Kopenhag maçını seyretmedim dün. Kopenhag maçının istatistiklerine baktığımda tam tersi bir durum gördüm. Yani topu rakibe bırakan ve istediğini alan Trabzon yerine topla daha çok oynayan ama istediğini alamayan, golü atamayan, tam tersine işte %60'larda falan topla oynayıp yenilen bir Trabzon var. Kopenhag demek ki Trabzon'un ilacını bulmuş gibi gözüküyor. Merak ediyorum. Döneceğim bir şekilde izleyeceğim Kopenhag maçını. Ne yaptı ne etti diye. Ligdeki Trabzon'a karşı oynayacak takımlara da hani fikir veriyor olabilir Kopenhag maçı. Galatasaray'a gelelim. Galatasaray için Trabzon hakkında söylediklerim tam tersini söyleyebilirim.
Oyun disipliniyle alakalı, hocanın etkisiyle alakalı olarak, topa sahip olmayla alakalı olarak. Yani Galatasaray topa daha çok sahip oluyor gibi gözüküyor. İşte ilk haftaya göre biraz daha derli toplu oynadılar gibi gözüküyor ama ilk haftaki rakipleri çok daha güçlü bir rakipti. Onu da hakkını vermek lazım. Yani Giresun ciddi kadro sıkıntıları olan falan bir takım. Hakan Keleş muazzam bir iş yapıyor elindeki kısıtlı malzemeyle. Çok derli toplu bir oyun oynatıyor. Ta geçen seneden beri hakkı yenen hocalardan bir tanesi bence Hakan Keleş. Ama yani Giresun'un tek yapabildiği işte hocasının da katkısıyla iyi alan paylaşımı, iyi yer tutmak, iyi pozisyon almak, Galatasaray'a çok fazla pozisyon vermemek. Galatasaray topa sahip gibi gözüküyor ama koca bir ilk yarı iki tane, üç tane gol pozisyonu. Onlar da yarım yamalak, yani bir tane abuk subuk bir vuruş var, işte bir tane bir duran top var falan. Orta sahada sıkıntı yaşıyor. Yani orta sahaya geçtikten sonra göbekte top kaybediyorlar. Orada hiç top kazanamıyorlar. Yani oyun disiplininden bahsederken mesela Galatasaray hücumda pres yapmaya çalışıyor güya. Ama hücumda yapmaya pres hani dandik kötü aksiyon filmlerindeki böyle kötü kavga sahnelerinde kahramanın etrafını 10 kişi çevirir ama hep böyle kötü koreografiyle tek tek saldırırlar ya. Hani şey dersin lan, aynı anda ikiniz birden saldırsanız ya güzel kardeşim, önlü arkalı indirin adam aşağıya. Yok, sıralarını beklerler. Tek tek saldırırlar. Kahraman sırayla döne döne hepsini döver. Şimdi Galatasaray'ın yaptığı hücum pres böyle. Yani bir tanesi hücum pres yaparken diğeri bakıyor, seyrediyor. Oyuncuların arasında acayip bir mesafe var. Blokların arasında acayip bir mesafe var. Hücum pres yapan adama destek gitmiyor. Böyle boş boş koşuyorlar. Rakip de Galatasaray'ın hücum presini çok kolaylıkla aşıyor böyle bir durumda. Şimdi bu bir oyun disipliniyle alakalı bir durum. Yani Galatasaray beklerini, kanatlarını falan koşturamıyor. Defansif orta sahaları olması gereken yerde değil. Hep yanlış ve hep yanlış yerde olmalarının dışında yavaş koşuyorlar. Yavaş pozisyonu yavaş alıyorlar falan. İşte pres yapıyor gibi gözüküyorlar. Yalancı pres yapıyorlar. Eşlik ediyorlar oyuncu falan. Bu şekilde olunca top kapamıyor Galatasaray. Bak Galatasaray'la alakalı, bu Galatasaray'la umut verici bir istatistik de olabilir. Ayrı konu ama Galatasaray en çok top kazanan oyuncusu, aynı zamanda en çok hava topu kazanan oyuncusu kim biliyor musunuz? Maça son 30 dakikada girip <laughs> oynayan Toreira. Yani sadece maçın son 30 dakikasında oynayan Toreira işte herkesten daha fazla top kazandı. Herkesten daha fazla hava topu kazandı. Bu yani ilk 11'de çıkan oyuncuların ne kadar birbirinden kopuk, ne kadar oyun disiplininden kopuk, oyun savunmasından, takım savunmasına faydasız falan olduğunu da gösteriyor aynı zamanda Lucas Torreira hakkında iyi sinyaller verirken. Torreira ilk 11'e yerleşince Galatasaray bu problemleri çözer mi? Yani tek bir oyuncunun kişisel, bireysel defansif çabasıyla bu problemleri çözmek zor. Yani Galatasaray'ın en büyük sorunu bence Okan Buruk'un, hani Trabzon hakkında, Abdullah Avcı hakkında söylediklerimin tam tersi, Okan Buruk'un takımı hakimiyeti, Okan Buruk'un takıma kazandıramadığı takım disiplini, oyun savunması disiplini falan diye görüyorum. Bak Jesus'un söylediği bir lafmış bu.
Hücumda eğer yeterli derecede iyi değilsek size hesabını sorarım dermiş oyunculara. Ama savunmada problem yaşıyorsak bana hesabını sorun. Çünkü savunma hocanın kurduğu bir şeydir. Şimdi aşağı yukarı böyle bir şey demiş. Tam cümleyi <laughs> hatırlayamadım. Ama evet, yani takım savunması denen şey direkt hocaya bağlı bir olaydır. Hücumda işte bir oyuncunun, oyuncuların bireysel yetenekleri veya işte oyuncuların verdiği kararlar, topla alakalı olarak topu nasıl kullanacağı alakalı verdiği bireysel kararlar etkili olur ama takım savunmasını hoca kurar. Şimdi takım savunmasıyla alakalı ciddi sıkıntısı var bence Okan Buruk Galatasaray'ın. Ve daha da kötüsü yani mesela Okan Buruk'un Gomis değişikliği. Ya bak, topa sahip olma ve işte çekilen şutlar, işte bulunan pozisyonlar falan gibi istatistiklere baktığında maç geneli bir şey anlatırken hani Galatasaray daha çok topa sahip oldu, daha çok şut çekti falan. Gomis oyuna girdikten sonraki istatistikler bambaşka bir şey anlatıyor. Gomis oyuna girdikten sonra rakip daha çok gelebiliyor, rakip daha çok şut çekebiliyor, rakip daha çok toplu oynayabiliyor. Ya Gomis değişikliği inanılır gibi. Bak, ikinci bir santrfor alayım oyuna. Kağıt üstünde doğru bir hareket olabilir. Oyunu biraz daha rakip sahaya yayayım, rakip biraz daha kendi sahasında hapsedeyim falan. Ama ya bir yedek kulübesine bakarsın, eldeki malzemeye bakarsın. Yani yedek kulübesinde Gomis'i görünce ulan yani bir ikinci santraforum olsaydı onu oynarsaydım şimdi iyi olurdu ama Gomis'i de oyuna atamam arkadaş. Gomis de fiziksel olarak bitik durumda. Top ben dediyken hiçbir katkısı yok diyebiliyor olması lazım bir hocanın. Şimdi o yani bu büyük bir hataydı bence. İkinci santrafor olmak normal ama Gomis'in varsa Gomis'i ancak 70'ten 75'ten sonra 80'den sonra belki hani geçen haftaki gibi mucize yaratsın diye alabilirsin. Çok büyük saçmaladı Okan Buruk. Maçı Gomis'i aldıktan sonra tümden maçı kazanma şansını kaybetti. Yani Galatasaray'ın çok büyük sorunları var. Ya Mertens ve Toreira ilk 11'e adapte olduktan sonra, ya Toreira bence önemli bir transfer. Toreira Galatasaray'a bir şekilde yükseğe taşıyacaktır. Biraz daha iyiye taşıyacaktır. Ama bu kadrodaki dengesizliği değiştirmiyor. Ben hala da Mertens'i bu kadar yumuşak, bu kadar takım savunması yapamayan falan bir takıma Mertens'i de eklediğin zaman nasıl olacak o takım? Hani sıkıntı yaşayacaklar gibi geliyor bana. Seferovic'i hiç kullanamıyorlar. Kanatlarında çok büyük sıkıntı var. Şunu söyleyeyim. Bak, Galatasaray'ın kanatlarından korkuyordum ben bir Fenerbahçe olarak. Yani Yunus ve Kerem kanatları beni bu sezonda alakalı korkutuyordu. Çok kötüler. Yani Yunus daha iyi. Kerem gittikçe daha kötüye gidiyor. Geçen senenin sonlarında da vermeye başlamıştı bunları. Hani her şeyi yapmaya çalışıyor. Takımın hani benim abi verin topu bana ben halledeyim falan havalarında. Ama top eziyor. Hep yanlış kararlar veriyor. Hep yanlış yerlerde. Takım oyununa katkısı ciddi manada sıkıntılı. Yani Galatasaraylılar adına endişe verici bir durum. Fenerbahçe olarak da beni mutlu etti. Buradan dahi Okan Buruk'un kadroya hakimiyeti, işte oyuncular üzerindeki hakimiyeti üzerinde sinyaller alabilirsiniz. Galatasaray'ın en büyük sıkıntısı bence hoca tercihi olacak bu gidişle.
Beşiktaş maçına geçeyim. Beşiktaş maçıyla alakalı hepinizin az çok fikri var diğer maçlara göre tahmin ediyorum. İzlemediyseniz bile çünkü çok konuşuldu. 3-0 öne geçip de 3-3 berabere kalmak hani yenilmekten beter oldu bence Beşiktaş. Çok fazla soru işaretleri uyandı kafalarda. Ya bak hiç hamasetine girmeyeceğim. Büyük takım 3-0 öne geçtiği maçı kaybeder mi işte ne bileyim büyük takım böyle oynar mı falan. Ya büyük takım falan bırak bak. Herhangi profesyonel takımın yapmayacağı işler yaptı Beşiktaş. Maça iyi başladı. Rakibi iyi analiz etmişler. Çok da hızlı gol buldular. Şanslılardı da. Yani ilk girdikleri pozisyonlarda hemen sonuç aldılar falan. Ama ya arkadaş bak maç genelinde 170 civarında pas yapmış Beşiktaş. Şimdi bu böyle defansif oynanmaz. Bu kadar az topa sahip olunmaz falan hamasetine girmeyeceğim dediğim gibi. Çok defansif oynayan, topa çok az sahip olarak kupalar kazanan bir sürü büyük takım var. Örneği var gözümüzün önünde. Yani Mourinho'nun takımları öyle oynar. Atletico Madrid gözümüzün önünde yıllardır öyle oynuyor. Yani Yunanistan Avrupa şampiyonu oldu bu şekilde. Bir defa oldu belki ama yani büyük takım öyle oynamaz falan değil olay. Ama böyle oynayacaksan da bunun yani bir seviyesi vardır. Bak Beşiktaş oyunu rakibe verdi ikinci yarıda. Beşiktaş topu rakibe verdi ikinci yarıda. Ya ikinci yarıda 10 küsur pas yaptı Beşiktaş ya. Yani bu inanılır gibi değil. Rakip sahayı hiç geçemedi. Şimdi bak kapanmanın bir usulü vardır. Bir şekli şemali vardır. Yani boks maçında bile hani sadece kapanırsan o dayağı yersin illaki. Arada bir kontra çıkartman lazım. Rakibi uzaklaştırman lazım. Rakibi olan ben bu kadar açılıp bu kadar saldırırsam hani yumruğu gözümün üstüne yiyebilirim hissini vermen lazım arada. Ya bir 10 kişi kaldın. Eyvallah. Bir takım tarihte ilk defa 10 kişi kalmıyor. 10 kişi kaldıktan sonra yapılan değişiklikler inanılır gibi değil. Bir de bak şöyle bir şey var. Fenerbahçe'nin ve Trabzonspor'un hocaları daha akıllı ama bunun dışında ellerinde malzeme de var. Yani Fenerbahçe ve Trabzon hocası işte Beşiktaş'ta İsmail Hoca'nın yaptığı hatayı yapabilir mesela. Farz edelim onlar da işte 3 tane değişiklik yaptı. Takımın bütün hücum gücünü dışarıya aldılar ve ardından 2 pas bile yapamaz bir hale geldiler diyelim. 60. 65. dakikada Fenerbahçe Trabzonspor ulan bir dakika bu böyle olmuyor deyip yedek kulübesinden yeni bir hücum işte bir pasör, bir koşucu, bir şey oyuna alıp bir oyunda bir denge kurmaya deneyebilir. Çünkü malzeme var yedek kulübesinde. Şimdi Beşiktaş'ta malzeme de yok. Yani Beşiktaş'ta hatayı yaptın, oyuncuları dışarıya çıkardın. A kulübe bakıyorsun alabileceğin başka adam yok. Yani Okan Buruk için söylediğim şeyi. Böyle bir hata yapabilirsin belki ama ya yedek kulübesinde ne var ne yok bakıp da ona göre davranıyor olman lazım. Malzemene bakıp ona göre davranıyor olman lazım. Yani Beşiktaş'ın 10 kişi kaldıktan sonra defansa çekilmesini anlayabiliyorum. Değişiklik peşinde koşması, bir şeyleri değiştirme ihtiyacı içerisinde olmasını da anlayabiliyorum. Ama yaptığı değişiklikler, ya bir tane pasör, bir tane bir koşucuyu takımda tut arkadaş. Ki hani rakip sana deli gibi saldırırken aradan bir tane atak yaparsın. Aa ulan yani şimdi dördüncüyü atmasan bile rakip kalecimle karşı karşıya kalıyor bu adamlar. Aman dikkat deyip geride bir adam iki adam tutma ihtiyacı hisseder. O kadar rahat saldıramaz senin üstüne. Hani doğru değişiklikler yapsaydı, doğru hamleler, panik değişiklikler yapmasaydı Beşiktaş maçı 3-1, 3-2 falan kazanabilirdi.
Olmayabilirdi. Yani doğru davranmasına rağmen gene 3-3'e gelebilirdi maç. Belki yenilebilirdi de. Futbol bu neticede. Neyin ne olacağını bilemiyorsun. Ama en azından bu kadar aciz bir duruma düşmez. Ya maç boyunca 200 pas yapamamak, yaptığın paslarda %70 falan civarında başarılı pas oranında kalmak. Ya bu hakikaten hani büyük takım falan değil bak, profesyonel hiçbir takımın düşmesi gereken. Küme düşmeye oynayan, düşmemeye oynayan takımlar bile bu kadar aciz duruma düşmez. Hakeme saldırı Beşiktaşlar. Haklı olabilir. Yani sarı kartlar tartışılabilir belki. Ama maçın hemen başında N'Koudou kırmızı kart görebilirdi direkt mesela. Yani kötü bir hakem performansı var ama maçı Beşiktaş'tan hakem aldı diyemiyorum. Maçı Beşiktaş'tan alan Valerien Ismael'in bir profesyonel <laughs> hocaya yakışmayan acayip hataları idi bence. Valerien Ismael'in bugüne kadar çalıştırdığı takımlar, bugüne kadar çalıştırdığı takımların oyun mantalitesi ve işte Beşiktaş'tan beklenenler arasında da uçurum olduğunu ta adamın ilk adı geçtiği zamanlarda geçen sene söylemiştim zaten. Beşiktaş'ın da en büyük problemi hoca olacak gibi gözüküyor. Kadroyla alakalı problemleri var. Yedek kulübesi bomboş, Türk oyuncu kadrosu çok zayıf. Hamle yapacak oyuncuları hiç yok. İlk 11'lerinde dahi 2 tane 3 tane eksikleri var. Bir de bunların üstüne eldeki malzemeyi doğru kullanamamaya başlayan bir hocaları var. Beşiktaş'ın durumunu ben hiç iç açıcı görmüyorum. Weghorst'a yazık oluyor. Çok beğendiğim bir adam. Beşiktaş ve Galatasaray'la alakalı olarak Fenerbahçe taraftarının işte adamlar ne transferler yaptı biz yapmıyoruz falan gibi bir hezeyan içerisinde olduğu, panik içerisinde olduğunu biliyorum. Daha transfer dönemi devam ediyor. Daha takımlar alışmaya çalışıyorlar birbirlerine falan. Daha, daha çok su akacak bu köprünün altında. Evet ama bugünkü halleriyle ben Beşiktaş'ın ve Galatasaray'ın oyunlarından bir Fenerbahçeli olarak memnunum. Gelecekle alakalı olarak da daha yapmaları gereken çok fazla iş var diye görüyorum. Trabzon'u hala da çok net değerlendiremedim. Çok zayıf rakiplerle oynadılar dediğim gibi ama Trabzonspor en disiplinli, en takım oyunu oynayan takım gibi gözüküyor ve hani hiçbir şey yapmıyor gibi gözüküyorlarken bile birisi çıkıyor, işte Abdülkadir çıkıyor, bir şapkadan tavşan çıkartıyor, atıyorlar ve rakibe gol pozisyonu da vermedikleri için kazanıyorlar. Efendim bir sonraki haftada görüşmek üzere.